her zaman duyduğum şey bütün e, mesela daha önce Pakistan'a da gittim. Hindistan'da da çok sevildiğini biliyorum. Şu an Bangladeş'teyim. Çok sevildiğini hep duydum. Mane boltesje ami onek jage gesi Pakistan'a gesi India'da gesi onek jage gesi kintu Bangladesh'e moto eto pakla bhokto dekhini ami. So uh, when I went to Bangladesh and then all people said first one muhteşem yüzyıl. Bali Bey is it true is it true yes thank you so much you are very kind but when i went and then i understand i have a lot of crazy fans maybe you know i sent to instagram to message and then oh a lot of videos you know you know oh it's it's incredible incredible thank you so much uh, all people loves the turkish series is it true yeah but uh, i think is the uh, muhteşem 100 bali bey and the osman you know kuruluş osman is different is it true thank you so much merci so um, i want to say i want to say i want to say turkish so oh i want to talk about alatof alatof situation Buranın ne kadar geleneksel bir ülke olduğunu çok iyi biliyorum. Yani ikene ita kota şundur deş, yani havata ita onu onu çok bahalı zanay, karan apnara çok, yani bahalı olsa diye çemonak. Emin olun bizler de öyleyiz. Mane ya, yani apnara diya karan, trust karan diye, onlara da apnada derken çok hoşunu da Dizilerimizde çok fazla bunları paylaşmak istiyoruz. Mane diye TV series gula karan, igula de, yani apnada Bangladeş'te, yani ya karan zanay, yani Muhteşem Malatya'da yüzyılda. Yakarak, yakarak. Muhteşem yüzyılda Osmanlı'da bunu çok fazla paylaştık. Yani Osman o, Osman seriz gula yapmaya da kendi gula yani çok yakarak ki onlar yapmaya da kub halavasın işte onu şimdi beni kub hoşuyor. Sizler de sevdiniz biliyorum. Yapmaya da iyi seriz gula poşun da karan unutta zani. Teşekkür ederim. her zaman duyduğum şey bütün e, mesela daha önce Pakistan'a da gittim. Hindistan'da da çok sevildiğini biliyorum. Şu an Bangladeş'teyim. Çok sevildiğini hep duydum. Mane ami Pakistan'a kintu moto eto pakla Teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. Yani ben en son e, Singer Beko konsept mağazasına gittim. Hep birlikte gittik hatta. Ee, orada olacağımızı söyledik. Bizim hayranlarımızla, izleyici kitlemizle bir arada olacağımızı söyledik. Uni aşağıda ki, şap kisu ya, tabii ki de sosyal medyada şap kisu bile diye açın. Yani kutay kutay açın. Singer konsept beko, o, mu diye açın. Yani ta er ağaç dini bile diye açın. Yani amel kanı açın. Ta por follower ki de açın. Follower şadı çubu tulu Ya çok insan geleceğini biliyordum. Yani onun ek manoz diye aşbe iş dini şıra zantin. Kalabalık olacağını biliyordum.